Sığınma, istiaze. Euzu billahi mineşşeytanirracim derken yaptığımız şey, yaptığımız şey, söylediğimiz şey değil. Çünkü aslında istiaze bir eylemdir, bir söylem değildir. Euzu billahi mineşşeytanirracim bir söylemdir, bir sözdür. Bu sözü söylemekle bir şey olmaz. Bu sözü sabaha kadar, akşama kadar söyleyin, hiçbir şeye sığınmış falan olmazsınız. İşin özünün eylem olduğunu Kur'an'dan öğreniyoruz. Ve izâ qara'tel Kur'âne festaiz billah. Kur'an okuyacağın zaman Allah'a sığın. Bakınız, Kur'an okumaya başlayanın başka uyması gereken ikinci bir şart yoktur Kur'an'da. Kur'an abdestsiz okunmaz diyenler halt etmişler. Onlar Kur'an'dan uzak tutmak için şeytanlık yapıyorlar. Kur'an okumak için Kur'an'ın tek şartı budur. Bilincini her türlü parazitten temizleyerek saf bir biçimde anlama yönel. Kur'an okuyacağın zaman Allah'a sığın, budur işte.